Ha?
Bugün diğer günlerden farklı olarak tepe antrenmanı yapacaksınız. Bu antrenmanın amacı hızınızı ve gücünüzü arttırmak. Yokuş yukarı koşmak ekstra çaba gerektirir. Bu yüzden nefesinizi kontrollü harcayın. Çok fazla eğilmeden çenenizi göğüs hizanızda olacak şekilde koşacaksınız.
Anlaşıldı hocam.
Koşmak için sabırsızlanıyorum.
O halde yerlerinize. Çeneniz göğüs hizasında olacak. Dik durun. Koşmak zorunda değilsiniz ancak temponuzu kaybetmeyin. Bunu sık sık yapacağız. Faydasını göreceksiniz.
Evet, hocam.